Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin bir bakalım hayatında neler oluyor. Daha sonra sizinle ilgili tam şu an zihninden neler geçiyor, yani tam şu an neler düşünüyor diye soracağız aklımızdaki kişiye. An itibariyle şu an aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış? Evet, duygusal olarak bir tamamlanma istediğini söyledi. Güzel zamanlar geçirdiğim zamanlarım var. Bunları çok istiyorum hayatımın içerisinde ama bazı hayata bakışım, ilişkiye bakışım, duygusal durumuma bakışım gibi geleneksel, ben de kalıplaşmış bazı şeyler ben de bilinçaltı korkusu ve kaygısı çalıştırıyor dediği bir durumu var kişinin. Özellikle bu durumla alakalı bazı fırsatlar beklediğini söyledi. Ama her şekilde bu fırsat elime de geçmiş olsa ben yine duygularımı arkaya bırakıp gidiyorum dedi arkadaşlar. İstemesem de gidiyorum ama söylediğim gibi duygularını bırakıp gidiyor. Burada bir duygusuzluk durumu yok. Sadece biraz kaçtığını söyledi. Neden? Belki aranızdaki durum aileyle alakalıysa eğer oradaki bir enerjisel bir sıkışmadan bahsediyor olabilir. Ama daha çok geleneksel ilişkiye bakış tarzıyla ilgili diye düşündürdü bana kartlar. Evet, aslında güzel zamanlar geçirmek duygusal anlamda hak ettiğim bir şey de bu diyor. Benim gönlümün anahtarı açılabilir. Evet, ben böyle bir hayat istiyorum ama çok derin düşünmem lazım. Çok o duygu durumunda çok kalamıyorum. Çünkü alıştığım bir düzen ve düzenek değil. Şu bilinçaltı korkularımdan bir çıksam diyor. Kesinlikle bir yeni başlangıç istiyorum. Özellikle bir fırsat kolladığını söyledi. Kökleşme ile ilgili arkadaşlar. Kuyu kadar derin düşünüyorum. Çok netleşemediğim için bu anlamda korkularım ve kaygılarım beni bir yuvada tutmak gibi, ilişkiye isim vermek gibi durumdan korkutuyor ve çok derin düşündüğüm zaman da gidiyorum dedi. An itibariyle aklınızdaki kişi gündeminde biraz sıkıntılı bir durumdan bahsediyor. Kendi yapısıyla alakalı ama ruhunun ona duygusal ihtiyacı ve açlığını sürekli hatırlattığını söyledi. Bir değişim dönüşüm olması lazım, çıkmam lazım. İlişkiye bakış tarzımı da değiştirmem lazım, farkındayım.
Rüzgar beni nereye iterse oraya doğru gitmem lazım. Bu içinde bulunduğum bu kalıplaşmış, ben yapamam, benden olmaz, sorumluluk alamam gibi durumlarımdan çıkmak istiyorum dedi. Özellikle bilinçaltı korkusu ve kaygısından kendi bile nefret etmiş arkadaşlar, bunu söyleyelim. Bazı şeylerin onda zorluk yarattığını, fırsat çok yakalayamıyorum diyor hayatın içerisinde ama yakaladıklarımı da özellikle çok değerlendiremiyorum. Bana biraz zor geliyor dedi. Öyle şeyler oluyor ki an itibariyle ne zaman bir şeyler tam oldu hayatımda dediğim yerde enerjisel olarak ben bu duruma çok uygun muyum diye çok derin düşünüp böyle kafamda yıldırımlar çakıyor ve orada bir korku çalıştırıyorum. Arkamı dönüp gidişim aslında hep bundan dediği bir durumunu anlatıyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki sizinle ilgili diyelim, bu kendi gündemiydi. Büyük ihtimalle arkasını dönme gitme durumu sizinle ilgilidir. Arkadaşlar şunu özellikle söyleyeceğim. Şimdi aklınızdaki kişi dediğimiz zaman bir yorumda okudum. Ayrılanlar içinde bir açılım yapın demişsiniz. Arkadaşlar aklımdaki kişi açılımına küs, ayrı, dargın yani ex-partner de olur. Bütün aklınızdaki kişilere olur bu. Üçlü ilişki yaşayanlar olur. Aklınızdaki kişi olması için ona bir misyon yüklemenize gerek yok. Yine söylüyorum, küs, ayrı, dargın. Hepsini alan bir açılımdır aklınızdaki kişi açılımı. Bunu tekrar hatırlatmak istedim. Evet. Peki sizinle ilgili tam şu an mesela ne düşünüyor diye soralım. Evet, bir hareket enerjisi verdi. Aslında harekete geçmek istiyorum. Düşüncelerinde sizinle ilgili. Çünkü sen benim kaderimsin. İşte ben bunu biliyorum aslında ve bugüne kadar yaşanmış her şeyin bir kadersel döngü olduğunu düşünüyorum. Ben sadece kendimi hep bir koruma altına almaya çalıştım. Özellikle duygusal konularla alakalı biraz geride kalmayı istedim. Çünkü senin duyguların, duygu durumun biraz beni korkuttu dedi. Özellikle aklınızdaki kişi. O kısımdaki korkaklık enerjisi kişiye biraz bazı şeylerde geri çekmiş arkadaşlar. Bazı şeyleri yapamadım diyor. Korku çalıştırdım çünkü çok yüksek bu duygu durumun bana karşı. Aslında size gelmek istediğini ama henüz sizin bunu bilmediğinizi söylüyor. Bu bir sır diyor. Özellikle düşüncelerinde. Kader çarkıyla da yeni başlangıçlar, sıcacık güzel şeyler yaşamak istiyorum. Evet ama aramızda sadakatle ilgili bir sorun var. Bakın eğer Aklınızdaki kişinin hayatında başka biri olduğunu biliyorsanız ya da şüpheleniyorsanız, bakın biliyorsanız daha çok sadakatle ilgili bir tartışmanız vesaireniz varsa ya da bunun altında özellikle bir partner aramayın lütfen. Aranızda söylenen yalanlar da bir sadakatsizliktir. Bundan bahsediyor. Sürekli bununla mücadele etmeye çalışıyorum. Ben zaten bakın ikinci bilinçaltı korku kartı duygusal olarak senin bana bu kadar yükselişini ve duygu durumunu ben biraz kendimi korumaya aldım. Biraz o anlamda geride duruyorum. Çünkü korkuluyum diyor. Korkuluyum ve kaygılıyım özellikle. Aklınızdaki kişinin hayatında sizinle ilgili özellikle bakın bir partner enerjisi olabilir. Aile enerjisi olabilir. Üçüncü bir durum enerjisi olarak iş olabilir. Arkadaşları çok tasvip etmiyor olabilir. Ya da kişinin kendi bile kendi gündeminde zaten şunu söylemişti. Benim ilişkiye bakış tarzım kalıplaşmış, yapısal olarak durumuma, bu duygu durumum çok uygun mu? Yapamıyorum bu durumda demişti. Özellikle üçüncü durumlar varsa hem bu şekilde veya bir partner enerjisi veya iş enerjisi gibi orada çok derin düşünceleri var aklınızdaki kişinin ama daha çok üçüncü durum engellerinde biraz da dediğim gibi aile engeli ağır basıyor. Bir de sadakatle ilgili durum ağır basıyor. Bir yalanla şahitlik etmiş olabilirsiniz. Üçüncü kişi olabilir ama bu açılımı birkaç seçenekli söylüyorum arkadaşlar uyumlanabilmeniz için. Net olarak hayatında biri olduğunu biliyorsanız onunla ilgili bir sadakatsizlikle alakalı bir sıkıntı yaşadığınızı söyledi. Ama benim için çok önemlisin. Aslında seni çok arzuluyorum diyor aklınızdaki kişi. Bazen nefsimi yenemediğim zamanlar vardı. Bunun da farkındayım. Evet, üçüncü durumlarla alakalı orada bir nefissizlik yaptım, farkındayım sana karşı diyor. Ama şu an kendimi bu sadakatle ilgili konularda özellikle yaptığım hatalardan kaynaklı olarak bir çölde hissediyorum. Ve kavuşamıyorum sana bu durumla alakalı dedi. Özellikle büyük ihtimal yakalamış olabilirsiniz yalanını ya da kişinin başka bir partner enerjisini ama şu an dinlendiğini, biraz geride enerjileri olduğunu, sessizlik içerisinde bir çare aradığını söyledi. Özellikle hiçbir şekilde iletişim yok, haber yok diyorsanız bu sessizliği altında kişinin kendi duygu durumunla ilgili bir çalışması var. Yani kafamda acaba neler oluyor diyor, bunu düşünüyor. Ve evet benim bir kökleşmem lazım diyor. Köklerini sağlam bir temel oluşturuyor diyor. İlişkiler, hayat sağlıklı ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Aradaki üçüncü durumları kaldırması gerekliliğini aklınızdaki kişi çok daha net anlattı aslında. Büyük ihtimal başka bir partner enerjisi ya da bazı sadakatsizlikleri söylediğimiz gibi yalanlardan kaynaklı olarak durumun zaten bu hale geldiğini söylüyor kişi. Devam edelim sizinle ilgili düşüncelerine. Evet, bir bağımlılıktan bahsetti. Aklınızdaki kişi dedi ki evet benim bazı bağımlılıklarım var, haklısın.
Bana söylediğin her şeyde de haklısın diyor zaten. Daha ılımlı bekliyorsun, daha iyi biri olmamı bekliyorsun diyor. Ama an enerjisinde de bu konuyu biraz maskelediğini söyledi. Duygusal anlamda evet, dönemsel olarak kafa karışıklığı yaşadım evet, ama ben artık seninle olmak istediğimi fark ettim. Biz demekten bahsediyor aklınızdaki kişi, çok daha küçük enerjilerdi fakat bir haberleşme, bir iletişim, bir fırsat için yön tarafım diyor, sana döndüm. Evet, bunu bekliyorum. Yönüm pusulam sensin aslında ve enerjisel olarak da olaylara daha böyle büyüteçle baktığını, sizin ona aslında yeterli geldiğinizi, başka bir enerjiye ihtiyacı olmadığını fark ettiğini söyledi. Aile durumuysa bakın aile durumu veya aranızdaki üçüncü kişi ise onunla alakalı ya da aranızda yalanlar söyleniyorsa ona ihtiyacım yokmuş aslında dediği bir döngüyü anlatıyor aklınızdaki kişi. Biraz yalnız kaldım, fark ettim. Bağımlılık yaptığım şeyler gerçekten yanlış. Daha çok oraya odaklanmıştım. Ama bazı kafa karışıklığı yaşadım. Yanlış yaptım, farkındayım diyor. Kurnazlık yaptım orada, sen de bunu fark ettin. Evet, ama şu an seninle olmak istiyorum. Bir sakinleşmemiz lazım. Senin hayalini kuruyorum dedi an enerjisinde. Bazı şeylerini de hırsla yaptığını da söylüyor zaten. Ama öyle şeyler oldu ki diyor. Aramızda bu kıskançlık durumunu evet ben yarattım, benden kaynaklı bir şeydi zaten. Ama bu anlamda yaptığım yanlıştan dolayı kendi kendimi yiyip bitiriyorum dedi an itibariyle. Ama sabırlı olan sendin. Ve biliyorum ki beni böyle bekledin diyor. Sabredip bekledin ve ben gelinen noktada evet senin bu sadakatine daha böyle artık daha farkında olarak sabırlı olduğun için benim bu tarafımı tetikledin ve daha iyi fark ettim diyor. Sabır bizi birbirimize kavuşturacak dedi arkadaşlar. Çünkü öyle şey yaşamış ki aklınızdaki kişi yani sizi mumla aramış diyelim. Bu kadar söyleyeyim ben size, çok da açmayayım ama öyle şeyler yaşamış ki diye söylüyorum. Çünkü diyor ki sen mülayim olandın, bekleyendin ve her şeye yeterdin aslında. Yani hem ekonomik güç olarak benden bir beklentin yok örneğin çoğunuz için ve ağır enerjilerde saygılı belli bir yere kadar ama sizi de kızdırdığı zaman yakan yıkan hava şey durumunuzdan da bahsediyor ama oraya da ben getiriyorum zaten dedi. Ama an itibariyle senin bu sabrın, bana karşı tahammülün, evet bu mülayim yapın beni sana çekiyor dedi an itibariyle aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bu durumla ilgili önemli değil mi? Bazen sabretmek lazım diyorum değil mi? Bazen böyle geride enerjilerde beklemek lazım. Evren Bazen hareketliliği ama bazen de durağanlığı sever. Özellikle bu durumda bu videoya denk gelen arkadaşlarım lütfen biraz bazen durun ve düşüncelerinizde durdurun. Bu sizin için çok önemli. Çünkü bu durmak onu size getirecek. Ve diyor ki içimde artık bir volkan patlıyor. Evet. Ve sinirim, öfkem aslında kendime, bunu fark ettim. Yaptım, sana karşı yaptığım bu sadakatsizlikten kaynaklı olarak. Ve ben kötü huylarımı da fark ettim. Zaten bağımlılığını da fark etmişti, yanlış olduğunu da fark etmişti. Benim kötü huylarım, nefsimin peşinde koşmam bu duruma getirdi. Ama bu anlamda çok mutsuzum ve tedirginim. İçinde bulunduğun durum sana kış soğuk hissettiriyor. Karın dondurucu soğuğa seni tepkisizleştiriyor ve fark ettim dedi. Evet, fark ettim. Bu durumda olduğum için enerji olarak da kendimi iyi hissetmediğim için zaten böyle bir kış döngüsü yaşıyorum. Bir şeyleri hareket de edemiyorum. Tepkisiz de kalıyorum. Evet, neyle alakalı? Yaptıklarımdan kaynaklı olarak. Çünkü çok açığa çıkmış yalanlar ya da bir partner engeli. Özellikle söyleyeyim. Arkadaşlar aile de olabilir biliyorsunuz. Özellikle videoyu lütfen çok dikkatli dinleyin. Kişinin hayatında net olarak birisi yoksa kolektif okuma bu. Oraya odaklanmayın. Biri varmış durumuna sakın girmeyin. Özellikle bunu söylemek istedim. Kendini soğuk hissediyordu, iyi hissetmiyordu. Ama fark ettim ki böyle de olması lazımdı. Çünkü zirveye çıkmak istiyorum artık seninle ilgili. Bakın bir güneş kartı sıcacık enerjilerle sizle devam etmek istiyor demiştik. Hayata ikinci güneş kartımızı da verdi. Evet, seninle devam etmek istiyorum. Sadakatin simgesi. Evet, ikinci bir köpek kartımız sadakat. Bakın. Dedi ki sadakatin simgesidir, dosttur, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakatlidir. Evet, artık yeni yeniden çok önemli. Yaptıklarımın her şeyin bedelini ödedim. Ve içinde bulunduğum durumda yaptığım haksızlıkları, sadakatsizlikleri artık sonlandırıyorum. O tarafa daha soğuk enerjilerle bakıyorum. Ve zirveye, bakın zirveye çıkmak için hayatın içerisinde seninle bir başlangıç istiyorum dedi aslında güneş enerjisi sıcacık ve artık sadakat konusunda sana söz vereceğim dedi arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz sadakatsiz durumlar yaşamışsınız. Yine söylüyorum, başka bir enerji partner ya da yalanlar ya da aile durumuyla alakalı ufak tefek yalanlar gibi arkadaşlar, ama bu açılımdan anladığımız kişi sadakatsizliğinin farkına, bunu düzelteceğim dedi. Hatta şöyle söyledi, ben o kapıya geleceğim. Daha da bir şey söylemeyeyim, açmayayım değil mi? Evet. Arkadaşlar her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.